Merhabalar. Bugün biz doğal antibiyotik yapalım dedik.
Bir de arkadaşlar ben de annemin yanındayım. Annem de yanımda duracağım.
Murat bana bakacak nasıl yapıldığını merak etti.
Şimdi ben de soğan.
Bu ne Murat? Soğan. Bu da ne? Sarımsağımız, balımız ve bir cam kavanoz aldık. O da kaşığımız.
Bir de kaşık.
Balı koymak için.
Evet.
Böyle bir sarımsak soyacağız.
Şimdi
Murat yardım eder misin bana? Sarımsak soyar mısın? Murat sarımsak soyalım anneciğim.
beni çekmesin sen.
Sarımsak soyalım ha? Beni mi çeksin anneciğim? Tamam. Hakan güzel duruyor mu? Bakar mısın? Tamam. Murat da bu arada bana yardım ediyor. Sarımsak soyuyoruz arkadaşlar. Böyle fazla yapmayın. Süresi 10 gün falan olacak bunun. 12 saat karanlık bir...
Al anne.
Aa, teşekkür ederim. Murat benden önce soydu bakın. Böyle doğruyorum. Sarımsağı içine koyduk.
Baba ya.
Dediğim gibi bir 12 saat karanlık bir dolabın içinde bekletiyoruz. Beklettikten sonra
Geri açacağız.
içindeki sarımsakları, soğanları süzüyoruz.
Şimdi bunu
Ben şimdi buna bir tane daha soyacak mısın paşam?
anne bana da bıçak getir.
Yok, sen elini keser. Boş ver.
Tamam.
12 saat beklettikten sonra süzeceğiz şeyimizi, yaptığımız bal karışımımızı, soğan, sarımsak karışımımızı. Buzdolabında saklayacağız. 6 saatte bir grip olan çocuğumuza vereceğiz. Gerçekten çok faydası oluyor. Deneyin. Göreceksiniz, memnun kalacaksınız. En azından
Abi yer misin? Tamam.
antibiyotik vermemiş olacağız. Verir misin Muratcığım? Onu da ver. Bu soğanın da yarısını koyacağım. Ben fazla yapmayacağım. Ziyan olmasın. Bittikçe taze taze yaparız. Dinlendikten, süzdükten sonra da buzdolabında saklayabiliriz karışımımızı.
Anne ben soyayım.
Tamam, sen bunu soy anneciğim.
Ya ver ver.
Bunu soy. Tamam.
Ya ben de yapayım bıçakla.
Tamam ya. Hayır, bıçak el mi keser anneciğim? Çok tehlikeli bir şey.
Kesme.
Soğanlarımızı da böyle doğruyorum. Süzerken kolay acı değil mi?
Aa, aa.
Git ellerini yıka, koş.
Aa.
Çıksın, kolay çıksın diye. Hadi güle güle annem.
See you later.
Hadi dikkatli ol. Balımızı da koyacağız.
Dediğim gibi ben şimdi bunu akşamdan yapacağım.
Ay.
Sabaha kadar bekleteceğim.
Anne gözüm yanıyor, gözüm gözüm.
Tamam. Yıka gözlerini, yüz havluya silecek annem. Kağıt havluya sil annem, tamam mı? Vallahi da bunu böyle koyacağız. Böyle ki bildiğiniz kaliteli balla da yaparsanız
Ay.
daha güvenilir olur arkadaşlar. Daha sağlıklı olur. Tabi nereden buluruz o da ayrı ya. Güvenilir balı nereden bulacağız? O da ayrı bir konu. Balı yaptık. Bu soğan, sarımsak su verecek. Bayağı.
Baba.
Bunu ondan sonra süzeceğiz. Bir
Tamam.
kaşık, bir tatlı kaşığı çocuklarımıza vereceğiz. Ufak olursa çocuğunuz tabi daha az verin miktarınızı çocuklara. Dokanmasın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, annem çekiyor.
Ve
Annem de ünlü olsun.
tamam hadi anneciğim.
Ben gideyim mi?
Tamam git annem, hadi görüşürüz.
Sen yalnız çek.
Tamam.
Tamam.
Evet, doğal antibiyotiğimizi böyle yapmış bulunuyoruz. Böyle kavanozda ben bunu saklayacağım. Murat'ın da zaten bu aralar boğazı kötü. Gribe yakalandık. Yarın vereceğim inşallah. Antibiyotiğimiz de bugün de bitmişti. Deneyeceğim. Tarifini benim bir arkadaşımdan aldım. Devamlı o kızına veriyormuş. Mutlaka yap dedi. Hiç antibiyotik kullanmıyorum Asuman dedi. Faydasını göreceksiniz dedi. Doğal antibiyotik. Görüşürüz.